IM Satranç Kanalı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cem Kaan. Bugün yine çok ilginç bir içerikle karşınızdayım. Bugün görüntüsü olmasa da yanımda Deniz var. Deniz, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Evet. Bugün gördüğünüz gibi zaten tahtada ben beyazım ve 36 tane piyonum var ama şahım yok. Deniz'de ise tam kadro bir siyah taşlar var. Oyunun içeriğini hemen anlatayım. Gördüğünüz gibi 36 piyon var. Benim amacım Deniz'i mat etmek olabilir ya da yani mat edip ya da süresini bitirerek oyunu kazanmak olacak. Deniz'in amacı ise beni mat edebilecek bir şahım olmadığı için tüm taşlarımı yiyerek oyunu kazanmaya çalışacak. Hamlem olmasa da yine oyunu kazanmış oluyor. İsterseniz hemen maça başlayalım Deniz.
Evet arkadaşlar, siz de bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız 4 like üstü geldiği takdirde ne yenisi çekilecektir.
Evet. Aynen.
Bir de kanala abone siz abone olmayı unutmayın diyorum. Hemen Cem Kaan Başar deyip başlayalım abi.
Evet. Evet, yorumlarda da kim kazanacak sizce? Piyon mu, piyonlar mı yoksa tam kadro bir siyah taşlar mı? Hemen ben D5 ile başlayayım. A5 A5 geldi.
Abi 5 yapıp böyle dağıtacağım direkt.
Evet, Deniz direkt piyonları agresif bir şekilde oynamaya başlıyor. Bu arada süre kontrolü 2+1. Tamam, E5 sürelim.
Kafa rahat. Orada puanlarımız yakmış birbirine be. Niye acaba?
Merkezi alalım.
O kadar kötüyüz, çok kötüyüz herhalde. E5'ten sonra devam.
Ama soru işareti var. O yüzden oynamadığımızdan dolayı. Peki tamam. Merkezi güçlendirmem gerekiyor. O zaman D4 sürelim.
Ben bayağı ortalığı dağıtacağım yani.
Deniz hızlı şey yapıyor. Tamam, E4.
Hadi bakalım.
F6.
Biraz daha mübarek olsun.
Ne yapsak acaba? Oğlum boşta değil mi o piyon? <laughs>
Bilmiyorum artık.
Tamam, bunu alayım ben bir. Bu piyonu.
Cem Kaan boştaki piyonları almayı sever.
Evet. Boştaki piyonu alalım. Merkezi de direkt. Tamam, bunu da aldım.
Evet. Bu oyunda piyon değişen tek insan oluyorum gerçekten.
Hadi. <laughs> Zaten benim 1000 tane piyonum var. Evet, merkeze de bakın, piyonlarım merkeze gidiyor şu an. Gayet memnunum ben pozisyondan. Piyon uyumadığım sürece bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Belki DC5 de alabilirdim, bilmiyorum. Sonra A5 tarzıyla devam etmek amacıyla. Tamam, sanki F5 yapabilirim burada. Bir sıkıntı görmedim.
Ben çok memnunum şu an pozisyondan.
<laughs> Direkt daldım direkt siyah şaha doğru.
Alayım ya.
Evet, FG5, HG5.
Az kaldı mat olacağım bu arada. Hadi bakalım.
Evet, güzel bir hamle Deniz'den. Şimdi düşünelim.
Neye göre?
Ne yapabiliriz burada? Abi şu merkez piyonlarını ben sürmek istiyorum artık ama nasıl yapsak onu?
Sür başka.
Abi tamam, bunu alacağım ben. G5 alsın Deniz. F4 sürelim.
Tamam, çok zor bu ya.
Tamam, G4 sürdüm. Oo. Dikkatli olmam lazım. E3.
Şimdi ne yapacağız ki burada abi? Hani nasıl bir şey yapacağımı düşünüyorum. Taşlarımı şöyle sokamıyorum ki.
Abi çok ilginç gerçekten şey oyun yani.
Konsept bayağı garip gerçekten. Ben çok alakam yok bu oyuna.
D3.
Ona bakalım.
H5. Bir tık sıkıntılı olmaya başladı pozisyonlar. G5 süreyim. Alacak herhalde onu. Evet aldık. Tamam. Aa bak şimdi F4 sürebilirim bence. Denizi oraya gelmesini engellemek için.
Hop. Bu nasıl pozisyon?
<laughs> F2 ile içeri gelmesini dodge'ladım, blokladım resmen.
İçeriye giremiyorum yani. Vallahi gerçekten inanılmaz ha.
Evet. D2 sürelim. Devam.
H4 ne, Allah kahretmesin ya. Kendi şeyimi kapattım.
Abi Zugzwang'da falan <laughs> kalacağım birazdan.
Kötü oldu.
<laughs>
Olabilir. Mümkün.
Tamam bunu... Oo, kaybedeceğim galiba burada. Bir dakika.
Oğlum saçmalama. 150 tane piyonum var şu an tahtada.
Evet ama sıkıntılı. Tamam vursam F3 gelsem. Tam göremedim ben. Oo sürem azaldı. F5 süreyim bir tane. Tamam F3 denizin içeri girmesini engelledik.
Abi bu nasıl pozisyon? Gerçekten kafayı yedim ya. Ay taşlarım gelişmiyor ya. Çok sinir bozucu. Böyle geleyim bir tane. Hadi bakalım.
B4. Ay piyonu uymuştum. <laughs>
Ne uymuştun? Aa!
A4 ay.
Aa! Çok kötü.
<laughs>
Çok kötü. Çok kötü. Benim taşlarım niye çıkmıyor ya?
Aa.
Ben acaba patuluyor mu acaba oyunda?
İşte pat olunca ben kazanıyorum diyor. Sen kazanıyorsun pardon. Şey olunca benim hamlem kalmayınca diyebiliyorum.
Nasıl oluyor?
A4. Abi sürem çok azaldı. Dikkatli olalım. Tamam sen oraya vurabilirsin abi. F6. F7. F4. Haydi abi. F5.
Hadi lan.
C6 süreyim. Abi adamla vezir çıkacak, ben de vezir çıkacağım. Bu nasıl pozisyon ya? Abi çok.
Ama senin çıkman çok avantajlı benim çıkmama kıyasla.
Aynen.
Oğlum bu ne ya? Ay üstüme üstüme geliyorlar.
Oğlum kim önce bitirecek pozisyonu şu an? Ne oynasam ya? Bir tane <laughs> koruyayım piyonu. Acelem yok.
Oğlum B3 nasıl bir anlı, nasıl bir şeydi ki?
D6.
Aha.
Aldım. Ay. E5.
Hadi abi bitir şimdi.
Hayır.
Hadi abi.
C7. Aha.
Ay.
Ay abi bu nasıl pozisyon?
Fikret abi. Aha.
Oo.
Oğlum bu ne? Niye senin tahtada niye şahın yok?
<laughs> Binecek. <laughs>
Senin tahtada niye şahın yok?
Abi sürem bitecek. Dur ya. Oğlum konuşturma adamı ya.
Abi de o zaman niye çekiyoruz video? <laughs> O zaman
<laughs> Abi ama haksızlık ya.
Aa, kazandım.
Oo.
Aa, hesap makinesi gerek kalmadı.
Süremi bitirdin. Süremi bitirdin abi.
Hadi bir tane daha.
Haksızlık. Tamam, yeni maç.
Lan şu an olan tahta sözü ilk insansın.
Devam.
Primo yapsam bir şey olmuyor.
Ha? Ne?
Şu an yok ya tahtada. Primo yapmak çok mantıklı da neyse sıkıntı yok.
Aynen de kazanıyorsun direkt tüm hepsini yiyince. Abi kazanç pozisyonu batırdık ya. Süre tamam, süre önemli abi.
Evet.
Ben süreye dikkat edeceğim. Tamam.
Evet, ilk hamle yaparsan çok mutlu olacağım.
C6 oynayalım.
Evet, şöyle. Ben direkt değişiyorum ya. Beni biliyorsun.
Peki abi, değiş.
Aldı. Sürdüm. Son saniye bayağı heyecanlı oluyor ya.
Abi şöyle oynayayım, ilginç bir hamle.
Neyse bir şey söylemek istemiyorum şu an 5 hamlesinden sonra. Evet. Ben bir tane G6 yapıyorum.
Yap abi.
F6 bekliyorum senden ama gelmedi. Evet arkadaşlar, Cemkan konuşmayıp genelde maça konsantre olmaya karar verdi. Çok ilginç bir şekilde.
<laughs> Evet.
Böyle de hırslı, böyle de işte arkadaşlar iyi oyuncu böyle olunuyor.
Abi terk galiba. Terk edeceğim galiba.
İyi oyuncu böyle horde oynarken bile hırslanıp gerçekten inanılmaz bir performans.
Abi ilk maçı şeyden kaybettik. Süreyi de şey yapmak istiyorum şu an. Aha. Güzel çatal attım.
Bravo Cemkan. Tahtada 36 tane piyonun bir tanesi bedavaya aldım diye bu kadar mutlu olan iki insansı.
<laughs> Bir tanesi. <laughs> Abi çok önemli piyonlar. Değil mi?
O zaman başka taşımak tahtada.
Peki.
Peki.
Kalbimi kırdım.
Pardon, özür dilerim.
Ne yapsam acaba? Abi geri gidelim atı madem öyle.
Abi ben bu konuda hiç memnun değilim ya şu an. Ben niye oynadım? Ben niye cidden çok kötü abi? H6 evet. Hadi F5 yapalım bir tane. Geliyorum gümbür gümbür yavaş yavaş.
Kaybedeceğim galiba bunu ben.
Alt düştü galiba.
Ki zaten atı vermek istiyorum ya. At benim için artık öldü o at bizim için.
Evet. H5. Zınk diyor. Bunu alsak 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 alsak. Aha tamam, bu konum okeyim ben ya. Evet çok güzel arkadaşlar. Şu an piyon zincirimi kurdum. Bunu yıkması bayağı zor ama bilmiyorum. Şu F3 falan yapsam konum çok iyi bence. Hala. Çünkü piyonları ne kadar sağlam olursa o kadar kuvvetli olduğunu fark ettim önceki maçtan. Dediğim anda taşıyordum. Allah ha, uyumuşum tamam. F2 çok güzel.
Ne yapsak acaba? Abi şu at çıkamıyor, ilginç.
Kolay değil öyle. Kale A7 geldi Cem Kaan. Gerçekten şu an ilginç bir psikoloji içerisinde olduğunu düşünmeye başladım.
Ne oynayacağım abi?
Konu.
Şey oldum. Sinir oldum.
Şimdi burada oynasam ben D4 yapayım bir tane de. Şimdi D6 zaten C5 yapayım bir de yavaştan. Güzel güzel ince ince oynuyorum.
Bu ne ya?
Heyecana gerek yok. Bunu alınca ne yaptım, ne yapsak, ne yapsak. Bunu da alalım.
Abi yeter ya. Ay elim kaydı. Allah kahretsin. Tamam dur. Evet. Eyvallah.
Ben de geri <laughs> ben de acaba teklif göndersem. Bir dakika şimdi ne yapsak burada?
Abi son şansımı deniyorum. Kayıp büyük ihtimalle ama.
Abi bence kazandın ya.
Ben kazandım ha.
Evet.
Abi ben, bu arada F6 çift soru olabilir, emin değilim ama.
Ben vezir çıkıyorum sandım mı? Dur bakalım göreceğiz.
Tamam şöyle kaleyi bir yere atayım hamle kazanmak için.
Ha, piyoncuları süremiyorum. Doğru doğru, kayıp oldu ya. Ama belli olmaz şimdi. Sen heyecanlanırsın şu.
Belli olmaz abi, çok piyon var ya.
Hı. Şimdi E6'yı almak istiyor Cem Kaan.
Evet.
Burada. Abi şahın olması çok güzel avantaj da.
Aynen. Hamle zorunluluğu yok da.
Hadi bakalım.
Bu ne abi? Tamam alayım bunu. Bunu da aldım. Bunu da aldım.
Hadi bakalım. Şimdi burada artık tek bir şansım şu.
Bunu da aldım.
Haydi aslanlarım. Haydi cengaverler.
Bunu da aldım.
Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Bizlere inanın, siz de inanın. Haydi çocuklar. Evet. Haydi cengaverler.
Oğlum bu ne ya?
Buradan sonrasında şimdi bu olmuyor mu?
Şu 2 dakika yetmiyormuş bu arada. Çok düşünmek lazımmış.
Olmuyor. Tabii lan. O kadar kolay değil. Şimdi bir dakika. Senin son piyonun elinden alalım. Bir de bir keyfimizi zaten burada.
Hayır.
Cem Kaan o piyonu da feda ediyor. İnanılmaz gerçekten.
Yok geri aldım, feda etmedim de. Abi bu ne? Atım vermem.
Sür baba sür.
Ya.
<laughs>
Abi A3 yaptım ya. Piyonlar 2 gidebiliyormuş.
2-2 gidebiliyordun. Niye öyle? Şimdi arkadan alacağım arkadaşlar direkt. Tamam, bunu da alalım.
Arkadan evet geçmişiz.
Bravo, evet, süper. <laughs>
Gerçekten satranç için inanılmaz yararlı olan içeriğimizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Evet. Evet arkadaşlar, video böyleydi. Yani tam kadro olan taraf kazandı ama bence ikimiz de süre azlığında yanlış oynadık.
Kötü oynadık. Kötü oynadık.
Bence piyonlar daha avantajlı olduğunu düşünüyorum ben genel olarak.
Cemkancığım analiz tahtası varmış zaten. <laughs>
Aynen evet. Mesela hatta küçük bir analiz yapabiliriz istersen. Ben açtım şu an.
Olur olur gel yapalım. Çok faydalı olacağını düşünüyorum ben.
Evet.
İzleyiciler açısından.
Şöyle ben birazcık aşağı alayım şeyi, makineyi görmeniz açısından. Evet, gördüğünüz gibi şu an artı 1.4 veriyor Deniz F4 sürdüğü yerde.
Bu arada Cemkan Vezir geldiğin yer var ya 19. hamle.
Hı hı.
Orada kale 3 terk diyor siyah kazanç için.
Aa evet. Ha, ben onu yapmaya çalışıyordum zaten. Kale H3 vezir H4, hem H3'ü istiyorum hem E1'i istiyorum. İki piyon aynı anda. Abi zaten ben piyon aldım ya, orada çok sevindim. Bir piyon çok önemli bu oyunda gerçekten yani. Hani materyal materyaldir diyerekten.
Evet. Ve kale 3'ü ilk hamleymiş. Kale 3 ilk hamleymiş bakayım. Haber olsun. Güzel planmış.
Evet. Sonra H5 bak G5, aynen ben de G5 bekliyordum bu arada. 2.5 veriyor. Neyse, hala güzel pozisyon. Kale H5. Aynen bu temalar abi, bu temalar önemli ya. Bu kale H3 temaları F3 sürünce direkt 4.3. Vezir H4.
Ben hiç bilmiyorum oyunu.
Abi çok kötü oynadım. Çünkü niye çok kötü oynadım? Deniz'i çok hızlı bir şekilde merkezi verdim tempoyla. Bu arada sen niye D6'yı almadın?
Ama fikrim yok ki. Ben böyle hamle yapmaya çalışıyordum genel olarak yani sadece.
Evet. Flash 2 kale H3. Of, çok iyi bulmuşum bu arada.
Aa, fena plan değilmiş.
Güzel. Tek hamle falan herhalde Flash 2 kale H3 fikri. İki fili feda edip arkadaşlar arkaya sarkıyoruz vezirle ve devamında evet Deniz F3 uydu. Bence de kesinlikle E2 yapması gerekiyordu burada. Çünkü F3 gidince D5 de gidiyor. G4'ler de gidiyor. Kale H2 al diyor makine. Aa evet, kale H2 alınabilirdi. C3, file E6, vezir H1 ve buradan sonra zaten basit bir şekilde arka piyonları topluyoruz. Burada vezir.
Garip maçtı gerçekten ya.
Evet, sonra bu arada vezir D4 mesela AB4 alsam burada hala eksi artı mı?
Ben pek bir şey anlamadım açıkçası ama keyifliymiş.
Evet, eksi artı. Güzel buldum bu fikri de ve devamında evet böyle. Ama tabii ki zaten mesela ilk hamleyi açtığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar beyaza üstünlük veriyor. Ama tabii ki çok fazla O kadar fazla seçenek olduğu için ne kadar güçlü bir makine olsa bile doğru değerlendirmek bence çok zor bu pozisyonu. Sadece iki tarafın da çok dikkatli oynaması gerekiyor. Bir hatada direkt ben maçın bittiğini düşünüyorum. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu oyunun adı Horde'ydi. Denizli ile aramızda iki tane güzel bir dostluk maçı yaptık. Videoyu beğendiyseniz ve hoşunuza gittiyse like atarak ve kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Evet Deniz, söylemek istediğin bir şey var mı?
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Satrançta kalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.